İkinci tayda hoş geldiniz arkadaşlar. Normalde videoyu devam ettirecektim arkadaşlar. Ama süre çok olduğu için şey oldu. Ben de bölüm bölüm yayınlayacağım onu. Yine de siz mesela birinci bölüm bitti deyin. Hemen buna geçip devamını izlemiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bunları koyalım. Tamam, bir dakika. Şunu alalım. Şimdi de ben başlatayım. Ne koyayım? Ben. Belki sen kamerayı tutsana, ben göstererek yapacağım. Şuraya tut. Arkadaşlar dur. Düzgün tutsana. Şöyle bir Roblox karakteri <laughs> ve minik bir tüfeği var. Eline tutturabiliyoruz. Ve bir tane de elektroşok silahı var.
Ben o matkapa da benzetiyorum.
Aslında ben de. Bu işçiye de benziyor aslında. Matkap da olabilir. Şöyle. Şapkası da çıkabiliyor. Çok güzel bir şey. Beri buna ne koyuyor?
Buna
Hızlı olsana biraz.
Bir tane Simple Dimple.
Simple Dimple koydu. Ben o zaman dur. Ben tik diyorum. Tik.
Nerede artı diyorum.
Tamam. Ben de bir tane Simple Dimple koyuyorum.
Ben de o zaman tik diyorum.
Tik mi diyorsun? Artı diyorum.
Bir tane araba. Düt düt düt.
Tamam, ben tik. Tamam.
Yüz ifadesi de böyle arkadaşlar.
Evet, dur.
Öpücük yapıyor.
Ben de bunları aldım. Hadi şimdi ben arkadaşlar şimdi yine kapatmak zorundayım. Şimdi de üçüncü rounda geçelim. Üçüncü round başka bir video demek. O zaman hemen diğer videoya geçin. Geçmeyi unutmayın ha. Kanalıma girin. Oradan diğer videoya bakın. Bakın. 3 yazıyordur üstünde zaten. Görüşürüz. Sakın bakmayı unutmayın ha. Devamı çok güzel olur.
Evet.
Evet, çok güzel şeyler bekliyor.